Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe kitabını yorumlayacağım. Kısaca e, <laughs> kitaptan biraz bahsedeceğim sizlere. Ve aslında bu e, bir gömdüm videosu olacak, övdüm mü gömdüm videosu olacak. Bundan dolayı da tabii ki de eleştirilerimi de söyleyeceğim elbette ki. Hadi o zaman artık videomuza başlayalım. Sizlere ilk kez böyle video yapmıyorum. Bundan dolayı <laughs> alışık olabilirsiniz zaten. O yüzden isterseniz artık direkt videomuza başlayalım. Bu arada övdüm mü gömdüm videolarım benim zaten ünlüdür. <laughs> Sarı parantez şemsiye ve white card'da övdüm mü gömdüm mü yaptım. O videoları da izleyebilirsiniz. O zaman artık videoları <laughs> o zaman artık kanalıma hoş geldiniz diyerekten video başlıyoruz. Mafalda adlı bir kızımız var bizim arkadaşlar. Ve bu kızımız gözündeki bir hastalıktan dolayı maalesef ki birkaç ay sonra tamamen kör olacak. Kısacası bunlar karanlığa girmek olarak adlandırılıyor burada. Tam olarak da bizi korkutmak istememişler. Şimdi gözlüklü bir kız olduğundan dolayı tabii ki <laughs> böyle gözlüklü kızlar bu hikayeden acayip etkilenip böyle artık tablet, telefon falan <laughs> bırakabilirler. O yüzden bence yararlı bir kitaptı. Şu an övme kısmındayız. O yüzden bence çok yararlı bir kitaptı. Çünkü yani e, o kızdan böyle düşününce gerçekten çok yararlı oluyor. Şimdi isterseniz bu videonun övdüm gömdüm olduğundan bahsedeyim birazdan. Dislike butonunu ilk olarak çökertmemenizi rica edeceğim. Çünkü dediğim gibi bu benim fikirlerim ve aynı zamanda ben size uyarıyorum. Yani çok gerekli bir kitap olduğunu söylemiyorum. Neden bu kadar ünlü olduğunu da hiçbir şekilde anlamadığımı söyleyeceğim. Artık dislike butonuna o kadar çok basıyorsunuz ki neden bu kadar çok tepki verdiğinizi anlayamıyorum. Hani yani çok beğenilen bir kitap, ben de beğendim diye beyninize kodlanmış olabilir. Ama bence erken karar vermeyin. Düşüncelerimi söyledikten sonra eminim ki fikirleriniz değişecek ve sepetinizden bu kitabı çıkaracaksınızdır. Amacım bu kitabın satılmasını engellemek ya da herhangi bir şekilde yazara hakaret etmek gibisinden saçma sapan bir şey değildir. Benim amacım bu kitapla ilgili düşüncelerimi sizinle paylaşmak ve bu kitabı biraz da aslında gömmek. Yani kitapla ya da yazarla aramda bir şekilde hiçbir şey yok. Sadece bu kitabın biraz gereksiz olduğunu düşünüyorum ve yazarın biraz konuya odaklanamadığını. O zaman isterseniz artık videomuza başlayalım.
Bu arada benim kargolarım geldi. Yani gelecek <laughs> yarın falan. Biz pazartesi ve perşembe günleri biliyorsunuz sizinle video yapıyoruz. Ve bu video günlerinde arkadaşlar size çok farklı çeşitler sunmaktan dolayı böyle bir video yapmaya karar verdim. Hep kitap yorumları olduğundan dolayı sıkılıyorsunuz. Biraz da övdüm mü gömdüm mü kitap yorumu yapayım dedim. Çünkü direkt kitap yorumları biraz sıkıcı oluyor. Zaten çok ince bir kitap. Şöyle göstereyim. Neredeyse iki yüz sayfa, yani iki yüz sayfa gerçekten. yirmiden fazla ülkeye satılmış. Ayrıca burada cesaret, kararlılık ve umut var. Biraz sonra arka kısmını incelersek yani çok daha abartı olduğunu düşünüyorum. Acaba neden bu kadar beğenilmiş? Benim görüşlerim neler? O, o zaman hemen videomuza başlayalım. Şu kısmın pembesini çok seviyorum. Şimdi e, Kiraz Ağacı Aramızdaki Mesafe kitabında örme kısmını gerçekleştiriyorum. Kitabımızda aslında bir kızımızın karanlıkla buluşmaktan ne kadar korktuğunu ve bu kitabı başlangıcı da çok sevdim. Kitapların başlangıçları zaten kitapta çok önemli bir şey değil, kitabı nasıl başlandı. Ve bu kitabı herkes karanlıktan korkar değil mi diye başlanmış. Ayrıca kitabın şöyle bu kısımları var. Kitabın pembe renklerini acayip sevdim. Özellikle şuradaki pembeyi. Siz de sevmediniz mi arkadaşlar? Yani kitabın pembeleri çok güzel değil mi? Siz de böyle düşünüyorsanız bana söylerseniz ya da yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Şimdi o zaman kitabımız hakkında bahsedelim. Mafalda adlı bir kızımız var ve bu kızımız karanlıktan korkan bir kız. Ve karanlıkla buluşmaktan da aynı şekilde çok korkuyor. Yakalandığı hastalık yüzünden de bir liste yapmaya karar veriyor. Biraz daha detaylıca anlatmak gerekirse bu kızımız kiraz ağacını çok seviyor. Okulda bir kiraz ağacı var ve bu kiraz ağacına tırmanıyor bir gün. Ve okulun e, hizmetçilerinden demek istemiyorum ama demek zorundayım galiba, ne desem bilemedim. Okulun hizmetçilerinden Estella adındaki biri bir gün bu kızımızı görüyor. Ve kızımıza ağaçtan inmesi gerektiğini söylüyor. Estella ile aralarındaki hikaye böyle başlıyor. Aslında Estella kızımıza bir liste yapması gerektiğini söylüyor. Ama bu liste böyle karanlığa, karanlıkla buluşmadan önce yapılacaklar listesi falan sandım. Bunun kitap yorumlarından. Fakat hiç de öyle göründüğü gibi bir liste değil.
Aslında bu liste arkadaşlar kızımızın karanlıkla arasında şu anda yapamadıkları karanlık yüzünden ve karanlığın getirdiği bir şeyle, yani artık yapabildiği, artık sahip olduğu şeylerle ilgili bir liste. Keşke benim düşündüğüm gibi olsaydı. Ben şöyle düşünmüştüm aslında ama övmek kısmında bunu söylemek istemiyorum. Tamam, gömmek kısmında. Ben şöyle düşünmüştüm, yani yazarımız şöyle konuya çok güzel bir şekilde çok akıcı bir şey olur demiştim. Şöyle şu yıldızla tanışacağım, şu ülkeye gezeceğim, şuralara gideceğim, buralara gideceğim. <laughs> Maalesef hiç de öyle bir şey olmadı yani. Çok ince bir kitap zaten. O ince kitapta da bu tür şeyler olmasını bekleyemezdik ve Paolo Peretti'nin de zaten ilk romanı olduğu için pek de beklenemez bir şeydi. Ama ben en azından böyle daha akıcılık bir şeyler beklerdim. Ama bunu böyle dokuz on yaşındakilere verseniz çok daha iyi olur. Çünkü biraz sıkıcı bir kitaptı. Açıkçası ben sıkıldım. Övme kısmına devam edelim. Sonrasında bu kızımız Estella ile tanıştıktan sonra böyle listeler yapmaya başlıyor. Kızımızla dalga geçmeleri çok üzücü bir şey. O yüzden ben bu kitabı okurken çok da üzüldüm ve kendimi yerine koydum. Tövbe tövbe tövbe. Kendimi yerine koydum. Neyse. <laughs> Çünkü çok çok üzücü bir şey yani. Böyle bir şey acayip bir şekilde üzücü ve siz de böyle bir şey olsa ya. Tövbe tövbe. O yüzden bu kızımızın durumuna ne kadar acısam da gelmek kısmına için <laughs> böyle konuya iyice şey yapsalar daha iyi olurdu. Konuya biraz daha yüklense ve konuyla biraz daha ım, alakalı bir şeyler olsa güzel olurdu. Ama konuyu bambaşka bir yere saptırmaya çalışmış ve acaba bu gerçekten bambaşka bir yere saptıracak mı diye düşündüm ki neredeyse kitap bitti zaten. Ve e, yazarımız şöyle bir izlenim vermiş. Acaba ikinci kitabı falan çıkacak mı? Gibisinden bir izlenim de vermiş. Fakat ben ikinci kitabı çıksa bile alacağım pek düşünmüyorum. Yani alsam da yine onun da bu kitap gibi bir kitap olacağını da pek düşünmüyorum. Kısacası konudan biraz saptırılmış ve öyle bir şeyler eklenmesi hiç gerekmiyordu. Eklenen şey ise bir çocuğun gelmesi ve listeye birine aşık olmak gibisinden bir şeyler falan da ekleniyor. Bu spoiler olur mu bilmiyorum. Ben olmayacağını düşünüyorum. Yani sonuçta konusundan <laughs> bahsediyoruz. Kısacası kitabı pek de bu yüzden sevmedim. Küçük Prens ve içindeki müzik hayranları için çok özel bir yeri olacak dese de şöyle göstereyim.
İsterseniz durdurup okuyabilirsiniz. İlham veren bir cesaret ve kararlılık hikayesi. Ben nasıl böyle bir şey dendiğini pek de anlamadım. Ne kararlılığı yani? Neyde bir kararlılık oluyor? Neyde bir cesaret var? Tamam, cesaret olabilir. Sonuçta herkes karanlıktan korkar. Ama kararlılık ne ya? Yani nasıl bir kararlılık, ne kararlılığı? Aslında kararlılık olarak kiraz ağacında yaşama bir kararlılık mı yani? Tam olarak emin değilim. Kısacası konuyla tam da tam bir konusu yoktu yani. Bir sürü şey saptırdığı için, konudan bir sürü şeyden saptırdığı için konu tam olarak belirgin bir şey değildi. Ama kısacası kızımızın karanlıktan korkması ve karanlığa ulaşmadan önce yaptıkları ve karanlıkta yaptıkları. Ama bilmiyorum, hastalık kitapları nedense çok popüler ve çok ünlü oluyor. Ama şöyle de kitaplığında da gördüğünüz gibi zaten ben hastalık kitapları pek sevmeyen biriyim. Şöyle göstermek gerekirse. Ben hastalık kitapları çok sevmeyen biriyim. Genelde fantastik kitaplar severim. Bundan dolayı bu kitabı da çok sevmemiş olabilirim. Fakat bu tür kitaplar okumayı da gayet severim ben. Ama neden böyle bir şey olduğunu anlamadım. Kısacası bu kitabı okumanızı çok önermiyorum. Yani okusanız size bir şey katacak kitaplardan mı? Övme kısmına geçecek. Evet, okusanız bir şey katacak kitap. Ama tek kattığı şey biraz daha böyle göz sağlığınıza dikkat etmeniz. Onun dışında kattığı pek bir şey yok. Hatta çok acayip şeyler de oluyor. Bu kızımız dördüncü sınıfa giderken birine aşık olmak gibisinden yani böyle bir şeyler katması acayip yanlış olmuş bence. Özellikle ilkokuldayken yani birinin bu kitabı okuması, yani böyle bir şey düşünmesi çok da saçma olur. Bundan dolayı yani hangi yaş grubuna önereceğimi pek bilemiyorum. Kimse okumasa daha iyi olur. Tamam hadi okursunuz ama görme kısmına geçersek pek de kattığı bir şey yoktu yani. Kısacası pek de neden yazıldığı anlaşılmayan bir kitap. Ama övme kısmına geçersek ben çok sevdim yani. Yazarın bu düşüncesini, bu kitabı yazmayla ilgili düşüncesini. Hadi kitabı pek de sevmemiş olabilirim ama yazarın bu kitabı yazmayla ilgili düşüncesini çok sevdim. Bence çok güzel bir düşünce. Ve bu kitabın okunması da bence yazara ayrı bir em, Ayrı bir olumlu birkaç şey katmıştır. Ayrı bir sevindirmiştir. Çünkü yazarımız arkadaşlar ne hastalığına yakalanmıştı? Evet. Stargardt genetik hastalığı. Stargardt diye bir genetik hastalık var. Ve yazarımız bu hastalığa yakalandığından dolayı böyle bir kitap yazmış. Görme yeteneğimi kaybetmekten korkuyordum ve yazmak gözümü açtı. Bundan dolayı beni biraz sevindirdi aslında. O yüzden satılması ve beğenilmesi de çok güzel bir şey. Yazarın açısından, yazarın ne kadar mutlu olduğu falan açısından bence gayet güzeldi. Ama şimdi benim yani şöyle tam övme görme yapılacak kitap. Eksi yanları da var, artı yanları da var. Ama kitabı almak isterseniz tabii ki alın. Sepetinizden çıkarır mısınız ya da bu yorumdan sonra kitap hakkında düşünceleriniz değişti mi bilmiyorum. Ama şöyle diyeyim yani kitabın öyle bir şeyi var ki pek de yani bir açıcılık, pek de bir şeylik yok. Kısaca sayfaları böyle zaten göstereyim. Sen kitap beni okuma diyor okurken. Bundan dolayı da biraz sıkıntı yaşamış olabiliriz kitapla. Ama kısacası kitabı almak isterseniz sizi durduran yok. Tabii ki de alabilirsiniz. Ve dislike butonuna da çökertmenizi pek de istemesem de tabii ki onlar da oluyor. Ama dediğim gibi ben burada düşüncelerimi paylaşıyorum ve size bir uyarı yapıyorum. Ve benim şeyim yani bu kitabı almayın değil. Bu kitabı alırsanız tabii ki de size bir şeyler katacaktır. Yani eminim ki bir şeyler katacaktır. Her kitap bir şeye katar. Ama dediğim gibi bu kitabın konusunu ben biraz saçma ve yaşananları da biraz mantıksız buldum. Özellikle yazarın konudan biraz sapması daha da daha da düşürüyor yani kitaba olan puanımı. Ama merak etmeyin, zaten Eylül ayı okuduklarımda bu kitabı da paylaşacağım. Eylül ayı okuduklarım video